Arkadaşlar ben Mehmet Bekir. Bugün sizlerle birlikte büyülü sandık açacağız. Hadi bakalım. Efsaneleri bekliyorum. Dur arkadaşlar, dua ediyorum. Amin. İçindeki miktar arkadaşlar. Bir tane destan çıktı mı bilin ki efsaneli. Haydi bismillah. 467 altın. 3 havan. Ateş ruhları. Bombacı. Tesla. 1. Maalesef. Çıkmadı arkadaşlar. Ender. Neden Supercell? Neden? Neden yani? Tamam arkadaşlar. Çıkmadı. Birden çok ümitlendim ya.
Burada ben de yapıyorum.
Evet, şu an akşam. Ne yapalım? Çıkmadı. Ümitlendim artık. Havan yerine iyi olur. Niye ki? Oyunu saldım. Ver işlemiyor mu şeye? Oha. Bir de alev topu. Öf ya. Niye çıkmadı? Çok ümitlendim. Artık sen de bir git. Diyorum artık. Yani git. Tamam. Tamam, bekleyeceğim. Hop. Hop. Umarım sana şey yoktur. Tamamdır. Temiz. Ordular mı? Adamın dipçikleri onlar.
Bak arkadaşlar, moralim bozuldu. Çıkmadı ya. Yarın ben okula nasıl gideceğim ki moralle. Aldık kuleyi. Böyle süper böyle sandık açıp da videoyu kapatmak istemedim. Bir şey atacağım mı, atmayacağım. Tamam, attım. Slasher. Uyuh, tamam. Gitti. Sen de git. Alsın oraya, hatta almasın lan. İstemiyorum ben, almadım. Ve iyi oyundu, bravo. Alamadım değil. Aslında aldım. Alayım mı? Boys. Dalga geçtim adamla. Adam şimdi ne küfür. Oha. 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 Bu artı 40, artı 40 kupa ne? O ne? Oha. Oha. Vay anasını. Vay be. Dur. Kupa. Oha. Oha be. Tamam. Şuradan yükseltme yapabilir miyiz? Bakıyorum da. Tamam arkadaşlar, şimdi ben de umarım ki beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.